Hoş geldiniz. Buyurun. Buyur. Buyur. Hanım hamileliğinin ikinci ayını doldurmak üzere. Muayenesini yaptım. Gayet iyi, her şey normal. Her ay kontrole gelecek, takibini yapacağız. Tamam, anladım. Her şey normal görünüyor. Aksini düşünmeniz için bir sebep yok. İçinizi ferah tutun. Peki. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Karolin. Karolin, iyi misin? Merak etme. Sen ceketi, bebek gözünü. Sen merak etti beni. Korktu benim için. Evet, evet tabii, tabii. Ben bir hastalanmak istiyor. Yoruldu ben. Karın. Gel yukarıda Sen Bebek bize uğra getirecek Her şey güzel olacak. De, wenn de der Jurot wieso so, so las wir wo sind wir Sein wenn warum war. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.